Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Hemen videomuza geçelim. Brawl Stars'a giriş yapıyoruz şimdi. Yani süper enderlerimizi açalım. Girdik. Şimdi günlük ücretlerimizi almışız. Bir karakter seçelim. Dur, yan hesaptan girelim. Yan hesaptan girdim şimdi. Günlük ödülümüzü alıp maça başlayalım. Arkadaşlar pardon, bu videoda çok sesim çıkmıyor çünkü hasta olmuşum. Chester seçtim. Hemen oynayalım. Oyuna şimdi giriyoruz. Az kaldı. Ve girdik. Şu yükleri alalım. Arkadaşlar diğer video için 10 like olalım. Arkadaşlar abone olun. Hadi beğenileri artıralım. Siz sevdikçe ben sizin istediğiniz içerikleri yaparım. Siz yeter ki bana söyleyin. Ve birinci olduk arkadaşlar. Oyunumuza girelim, yine oynayalım. Buna çok az kaldı. Burada da bir iki el oynasak alırız şu şey. 80 kredi. Al, oynadık şimdi. Arkadaşlar bu video tutarsa size 3 tane video paylaşırım. Arkadaşlar bir de siz short paylaşacağım bir tane. Sizin istediğiniz içerikten yaparım arkadaşlar.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayınca gittikçe zorlaşıyor. Sizinkisi de öyle değil midir? Arkadaşlar 1 2 3 el, arkadaşlar 1 2 el daha da oynayıp kapatacağım maalesef. Yayına çok gelemiyorum. Pardon, özür dilerim, işim çıkıyor her zaman. Vallahi işim çıkmazsa olmuyor arkadaşlar. Ne yapabilirim ki? Ben de siz isteğinize kadar, sürem ne kadarsa ben de öyle içerikler çekip geliyorum. Arkadaşlar öleceğiz gibi görünüyor. Ay hayır hayır öldük. Arkadaşlar hemen girelim. Bir kupa kaç verecek? Bir el daha da oynayalım. Arkadaşlar Brawl Stars'taki en güzel karakter hangisidir? Yorumlara beklerim. Arkadaşlar bak görürsünüz gittikçe zorlaşıyor. Ben mesela zaten doğduğum yerde yükü toplayabiliyorum. Mesela üçüncü olsam iyidir yani. Arkadaşlar Kit'in saklanma gücü var mıydı? Yoksa bana mı öyle geldi? Barley var burada. Barley'nin canı çok az, öldürelim. Ve şey kaldı. Hayır öldük. Arkadaşlar bu öldürülene kadar oynayacağız. <clears throat> Oynadık şimdi. <clears throat> Mortis var burada, öldürebilir miyiz? Uf, çok az canı var. Arkadaşlar, maalesef yayını sona veriyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.